Oflu Hoca 7'de Eskipazar işecek burada.
Oflu Hoca 7 Premium. Eskipazar'da çeker miyiz onu bilmiyorum. Ama destek gördüğümüz her yerde biz film çekmeye hazırız.
Olsun, burada bir kesit yap.
Ama burası da çok güzelmiş.
Tamam.
Bak şu tarihi dokuyu yapıyı hiç bilmiyorduk vallahi. Yani kısmi böyle bu kadar çok derin olduğunu bilmiyordum. Şimdi gezsem daha nerelere gideceğiz kim bilir.
Aa, Eski Pazar tarihi bir şey.
O yüzden çok uygun. Ama bizim Oflu Hoca 6 öyle bir film oldu ki şimdi onu da kimse bilmiyor tabii. Şu an öğrenmiş oldular. Onu göreceksin başkanım orada.
Oflu Hoca 7'de beni oynatır mısın?
7 Premium hep beraber olacağız orada.
Tamam. Beraber. Beni kameranın önünden geçir yeter.
Sözü de verdik.
<laughs>
Ya sen bana bırak, ben de.
Tamam.
Ben de.
Hayırlı olsun.
Duydun. Oflu Hoca 7'de oynayacağım. Yırttık. Bu iş başkanlık olmayacak zaten abi.
Orada da başkan oynatayım ben sana.
Tamam oynat.
Tamam.
Benden iyi başkan bulamazsın.
Sözünü aldık.
Tamam, Oflu Hoca 7'de başkan oynayacağım.
Tamam.
Hatun dedim ben sana yırtacağız bir yerden değil. <laughs> Yapacağım.
Orası burası herhalde.
Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzatırım elim yetmez. Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzatırım elim yetmez. Hasretini çektim ama sözlerim çok çok çok, dilim dönmez. Hasretini çektim ama sözlerim çok çok çok, dilim dönmez. Kınıfır bedrenk olur, aşka düşenden olur. Karanfil bedrenk olur, aşka düşenden olur. İsterim başıya gele, ah bir gele, ah bir gele, göresen.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.